Farklılıkların buluştuğu dünya şehri İstanbul'da vasatın çok altında bir üniversite. Mu- Mu- Muhittin Üniversitesi. Aralarında tam yüz on iki kilometre bulunan iki yerleşkesi, kızlı erkekli bütün üniversite hayallerinizi rahatlıkla gömebileceğiniz net sekiz yüz yetmiş altı brüt bin yüz altmış beş metrekare kapalı alanı ve ulusal ya da uluslararası hiçbir platformda boy gösterememiş niteliksiz akademik kadrosuyla tam iki bin on ikiden beri geleneğini nesilden nesile aktaran köklü bir eğitim kurumu. Yaklaşık on yedi Türk ve bir uluslararası öğrencisinin hizmetine sunduğu beş dersliği, bir amfisi ve sıfır laboratuvarıyla Türkiye'deki yüz yetmiş dört üniversite içinde en başarılı iki yüz altmış yedinci üniversite. Hayalinizde bir üniversite canlandırın. İşte MUHÜ onun tam tersi. Ezberci, eleştiriye kapalı, bilimle uzaktan yakından alakası olmayan çağ dışı bir eğitim anlayışının yanında Sultanahmet gezileriyle desteklenen yabancı dil öğrenimi de Muhittin Üniversitesi'nde. Siz modern altyapılı kampüsümüzde tamamı öğrencilerimizin ihtiyaçlarına göre tasarlanmış, başka hiçbir üniversitede karşılaşamayacağınız sosyal ve kültürel imkanlardan yararlanıp geniş spor olanağı kisvesi altında sadece ön bahçede top oynama imkanı bulurken aileniz en azından bizim çocuk üniversitede okuyor diye sevinebilecek. Bunun dışında tam eksi üç öğrenci kulübü, genişleyebilen yurt olanakları ve mezuniyetten sonra kurucumuz Muhittin Mühim'in çevresiyle sınırlı iş olanakları sayesinde üniversite okuduğunuza lanet edeceksiniz. Siz de gençliğinizi dolu dolu yaşamak için gelip kısa sürede hayata küsmek isterseniz doğru adres burası. Mu- Mu- Muhittin Üniversitesi. Geleceğe kapanan kapı. Ayrıca üniversitemize kayıt olan herkese bedava Tetris veriyoruz.